İlkadım ilçesinde kırk sekiz yıldır çocuk ve yetişkinlere göre bisiklet satışı yaparak geçimini sağlayan esnaf Erdal Şentürk, işlerini şükürle sürdürdüğünü belirterek, gelirimiz giderimizi karşılıyorsa bizden mutlusu yok dedi.
Geçen seneye nazaran nasıldı? E tabi haliyle ister istemez biraz düşüş var. Ama yine de Allah bin bereket versin. Sezon başında çok korktuk. Acaba piyasa durgun olacak, ödemeleri yapabilir miyiz, yapamayız mı? Strese girdim ki yılların vermiş olduğu ticaret yaptığım için stresli insanlarız. Biz yarını, öbür günü, günü gününe düşünen insanlar değiliz. İleriye dönük. Ama şükrolsun Allah'a sıkıntısız atlattık. Ödemelerimizi yaptık. Kış sezonuna girdik. Yine sabah yedide geliyoruz, akşam yedide gidiyoruz. Yazın da yedide geliyordum, kışın da yedide geliyorum. Yapacak bir şey yok. E tabi bizde sezonluk. Yani dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzda okullar açılıyor. Sezon bitiyor bizde. İster istemez. Tabii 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 tabii. Çocuklara hediye olarak. E tabii bütçe meselesi, rakamlar yüksek. Vallahi çocuk bisikleti üç bin beş yüz liradan başlıyor. Ama o harcı alem bir mal. Şöyle el ayağı düzgün bir mal alayım dersen dört bin beş yüz beş bin lira. on liradan başlıyor. E, haliyle etkiliyor, düşük. Şimdi şöyle, bizdeki markalar, e, bizdeki bisikletler marka olduğu için haliyle rakamlar biraz daha iyi. Bugün A V M'lerde, marketlerde satılan bisiklet, yani benim on liraya sattığım bisikleti markette yedi liraya sat, ama aynı bisiklet değil. E tabi bunu müşteriye ister istemez anlatıyoruz. E bazısı anlıyor, bazısı da diyor ki ya gücüm yok diyor market. Alabilirsin kardeşim marketten. Yeter ki çocuğun gönlü olsun. Aradaki fark bu. E bendeki bisiklet on lira misali. E ne yapıyoruz? Biz müşteriye yardımcı olabilmek için. Mesela nakit satışımız yok, olmuyor. E kartı oluyor. Nakit fiyatına üçe dörde karta bölüyoruz. O bile müşteri memnuniyeti oluyor. Eğer bisiklet konusunda hiçbir bilginiz yoksa satıcıya güven başta. Güvenmeniz lazım. Efendim vites takımlarına bakması lazım. Ayna kola bakması lazım. Attırıcıya bakması lazım. Gövdeye bakması lazım. Her şeyden evvel alüminyum kadro olması lazım. Bazen biz bile yanılıyoruz. Mesela ben yaş itibariyle altmış altı yaşındayım. Ben bu bisikleti müşterime anlatamıyorum. Anlatmıyorum, geri çekiliyorum. Hemen çocukları devreye sokuyorum. Benim işim çocuk bisikleti. Ben bile çıkamıyorum bunun işin içinden. Görsel olarak çocuklar, yani yanımdaki oğullarım, iki tane oğlum var. Onlar anlattım, onlar da zaten ikna oluyor. Onun yanı sıra harcalem mal dediğimiz, yani kalitesiz mal dediğimiz malı da gösterdiğimiz, gerçekten diyor bu kaliteli diyor.